Ben Şevval Öztürk, on bir yaşındayım. iki bin on beş Eylül ayında Sümbül Valide Sultan Kız Kur'an Kursu'nda hafızlık hazırlık bölümüne başladım. Kursumuzun sağladığı imkanlar ve hocalarımın katkılarıyla okulum ve hazırlık bölümümü başarıyla tamamlayıp hafızlık programına geçmeye hak kazandım. iki bin on altı Eylül'den itibaren Kur'an Nesli Yer Yıldızı programına kapsamında Gülsüm Hanım İhya Kız Kur'an Kursu'nda İmam Hatip Ortaokul derslerine devam ederek yüz elli iki günde hafızlığımı tamamladım. Hafızlık eğitimimle birlikte sosyal gelişimimi sağlamak için rehber hocalarımın yönlendirilmesiyle birçok kitap okuyup tarihi ve kültürel mekanları gezip tanımayı ihmal etmedik. Böylece kurs hayatımı eğitim kalitesinin yanında huzurlu ve neşeli bir şekilde sürdürüyorum.